Herkese merhaba. Evet, yine evde kal günlerimizden bir gündeyiz. Tabii ki evde kalınca ne yapıyoruz? Hep bir şeyler yapıyoruz. Bugün ekmek yapma günü. Harika bir ekmek tarifi öğreneceksiniz. Gerçekten, gerçekten muhteşem lezzetli. Kahvaltılarda yiyebilirsiniz, akşam yemeklerinde yiyebilirsiniz. Ne bileyim, bir yemek öncesinde zeytinyağı batırmalı yiyebilirsiniz, yiyebilirsiniz de yiyebilirsiniz. Çünkü çok lezzetli. İsmi focaccia. Evet. Biz bir İtalyan ailesi olarak desem de tabii ki değil, bir İtalyan ekmeği deneyelim istedik, focaccia istedik ve bunu Mutfak Sanatları Akademisi'ndeki kızım bize harika bir şekilde anlatacak. Haydi yapmaya başlayalım, ne dersiniz? Evet, bakalım malzemelerimiz nelermiş. Melo'cum, bize bunları anlatır mısın? Kaç gram neler koyacağız ekmeğimizin içine?
Tabii ki. Burada beş yüz gram ekmeklik unumuz var ama normal un da olabilir. üç yüz elli gram su, e, kuru domates otuz beş gram kesilmiş şekilde, zeytinyağımız var yirmi gram, yetmiş gram kesilmiş zeytinimiz var, otuz gram maya, on gram tuz ve biberiye ve kekik var. Bunlar da tahminimce beş gram diye düşünüyorum.
Yani iki kaşık e, biberiye, iki kaşık e, gibi düşünebilirsiniz o şekilde.
Evet.
Karışık bu şekilde de koyabiliriz. Haydi o zaman. Ha, bu arada tabii ki ekmek koymak için herhangi bir kek kalıbına da e, ihtiyacınız yeterli. Bunu ekmek, tost ekmeği gibi bir kıvamı sokmak için gayet başarılı bir kalıp çıkıyor. E, eğer varsa tabii un eleği kullanırsanız da şahane olur. Yoksa da herhangi bir elekten de e, mercimek yaptığınız o eleklerden de geçirebilirsiniz. Haydi o zaman başlayalım, çok heyecanlı. Evet, önce hangisini koyuyoruz?
İlk önce suyumuzu kazana koyuyoruz.
Tamam.
Ardından yaş mayayı elimizle şöyle küçük parçalara ayırarak aktive hale gelmesi için suyun içine ko-, atıyoruz.
Evet. Sonra
Sonra biraz karıştıralım. Maya iyice çözülsün içinde. Şöyle biraz renk alınca yağımızı koyuyoruz. Sıvı yağ. Ardından da unumuzu üstüne eleyeceğiz.
Şöyle parça parça eleyebiliriz. Unumuzu eledikten sonra ben makineyle daha kolay yapıyorum ama elde de yoğurabilirsiniz. Düşük devirde, makinesi olanlar için düşük devirde başlatıyoruz. Homojen bir hale gelene kadar karışıyor.
Homojen hale gelmek ne demek?
Hepsinin iyice karıştığından emin olmak demek.
Tamam, peki.
İyice homojen olduktan sonra elinizde böyle bir hamur olması gerekiyor. Bu arada kanca aparatıyla yaptım makinesi olanlar için. Homojen olduktan sonra içerisine tuzu döküyoruz on gram ve otuz beş gram dilimlediğimiz domatesimizi koyuyoruz. Ardından tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. İlk önce düşür, düşük devirde başlayıp ondan sonra biraz hızlandıracağız. Domatesi önceden koymamın sebebi biraz daha e, pembe rengini vermesi. Eğer pembe olmasını istemiyorsanız sonradan da zeytinle birlikte ekleyebilirsiniz.
O zaman çalıştır bakalım.
Hamur biraz pembe rengini aldıktan sonra ve iyice karıştır, karıştırdıktan sonra e, zeytini ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. Biberiye ve kekik. Fakat zeytini ve biberiyeyi ekledikten sonra e, çok fazla karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü siyah rengini alabilir ekmeğimiz. Bu yüzden ikisini de koyup biraz karıştırıp bırakacağız. Düşük devirde karıştıracağız. Bir dakikaya yakın karıştırıp bırakacağız. Hamurunuzun bu şekilde olması gerekiyor. Ee, bu şekilde homojen olduktan sonra tezgaha alacağız bu hamuru. Hamurumuzu bu şekilde tezgaha alıyoruz ve katla vur tekniğiyle biraz içindeki mayayı açığa çıkarmamız gerekiyor. Ee, bu hamur çok yapışkan bir hamur. Yani bu yapış yapış olduğu için sizi yanıltmasın. Ee, zaten yapışkan bir hamur. Şu şekilde yandan alıp tezgaha vurup katlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi elime de yapışıyor zaten çokça. Bu şekilde biraz yapışkanlığı gidene kadar tezgaha vurup katlıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için mayalanırken.
Hmm, bunu yapmazsak olmayacaktı yani.
<laughs> Yok. Hamurumuz biraz daha az yapışkan bir kıvama gelince olmuş demektir. Her türlü zaten yapışkan bir hamur yine de. Şimdi kabımıza dip tarafına zeytinyağı döküyoruz biraz. Kabın alacağı kadar. Tamamdır.
Ardından hamuru alıp kalıbın içine koyacağım. Mika, Mika ile alırsanız daha kolay olabilir. Çünkü çok fazla yapışıyor. Bunları da bu şekilde koyduktan sonra kalıbın şekline veriyoruz. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Kalıbın şeklini verdikten sonra üstüne biraz daha yağ dökeceğiz. Çünkü bu zaten yağlı bir ekmek. O yüzden üstüne biraz koyacağız. Çok abartmadan. Çünkü bu zaten e, mayalanıp şiştiği zaman yağ biraz daha altta kalacak. Üstüne yağ döktükten sonra elimizle biraz bastırıyoruz. İyice kalıbın şeklini vermek adına. Tamamdır. Şimdi streçleyip yaklaşık bir saat mayalandıracağız. Bu e, hamurun iki katı olduğu zaman mayalanmış demektir. Hava almayacak şekilde streçleyip oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyoruz. E, yaklaşık bir saat diye tahmin ediyorum ama hamur zaten e, bu hamurun iki katına çıktığı zaman mayalanmış demektir.
Evet, görmüş olduğunuz gibi harika bir şekilde e, gayet kıvamına geldi. Bir saat bekledi. Şimdi yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir saat kadar pişirmeye bırakıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ekmeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi focaccia hazır ve muhteşem bence, e, gayet güzel kıvamında gördüğünüz gibi kabardı. Ve e, ben tabii kalın bir dilim aldım çünkü bu kalın dilim yemeyi çok sevdiğim için. E, ne diyelim valla, eğer siz de bu ekmeği yapıp keyifle yerseniz, altına da yorumlar yazarsanız ne kadar da güzel olur. Ve bu videoyu da beğendiyseniz neden abone olmayasınız? Bizi takip edin. Evde kal günlüklerimiz devam ediyor. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın.